Asist Analiz ekranlarında Galatasaray Gündemi programıyla bu hafta yeniden karşınızdayız. Stüdyo konuğum Milliyet Gazetesi Galatasaray muhabiri Nevzat Dindar. Sarı Kırmızılardaki son gelişmeleri konuşacağız birlikte. Hoş geldin Nevzat.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Başlayalım hemen.
Tamam.
Dün akşam oynandı karşılaşma biliyorsunuz Süper Lig'in ikinci haftasında Galatasaray Atakaş Hatayspor'u konuk etti. bir sıfır geriye düştüğü karşılaşmayı iki bir kazanmayı bildi. Nasıl bir karşılaşmaydı sence Nevzat? Öyle başlayalım. Daha sonra ayrıntıları konuşuruz.
Ya Galatasaray maçları tabii şimdi yeni bir takım, genç bir takım olunca tabii çok kestiremiyorsunuz. Ama hani izlenebilir bir takım. Yani heyecanlı, coşkulu, taraftar bazen gerilim, stres dolu maçlar şu dönemde izleyebilir. Bu da normal. Ama işin güzel ve sempatik tarafı genç oyuncular olması, yeni isimler olması. İşte Nelson'u, işte Berkan'ı, işte Kerem'i, şu Cicaldau'su. Kolay bir maç mıydı? Değil ama ben iyi sinyaller alıyorum. Ligin hani başında puan kayıpları anlaşılabilir, tolere edilebilir, telafi edilebilir. Ama bu yeni bir takım. Çünkü yeni bir takım olunca kazanmaya ihtiyacınız var. Kazandıkça özgüveniniz artar. Bence Galatasaray açısından önemli olan bu.
Hı hı. Bir de gençlerin de tabii ki kazandıkça da özgüveni artar.
Kesinlikle öyle.
Gençlerden kurulu bir kadro olduğu için.
Onunla tabii ki yeni bir takım ve bu yeni takımın kazanmaya ihtiyacı var ee, ve olimpiyat stadında oynandı. Rüzgarlı ve zeminde futbolcular çok şey olamadılar, adapte olamadılar zemine.
Kötü. Kaygandı zemin değil mi? Hı hı.
Kaygandı aynen. Galatasaray'ın yediği golde de zaten dikkat edersen hem Nelson hem de Luyindama'nın ayağı kayıyor. Çok değerli bir galibiyet ama hani bunu şampiyonluk mücadelesinde değerli bir üç puan olarak görmüyorum ben.
Hı.
Tabii ki matematik işte puan tablosunda size üç puan yazıyor ama bence bu üç puandan çok daha farklı anlamlar ifade ediyor. Nedir bunlar? İşte genç oyuncuların o özgüveni yerine gelecek. İşte Luyindama, Feghouli gibi tartışan oyuncular belki işte bu saatten sonra kartlar yeniden dağıtılacak. Şimdi Luyindama'yı siz sezon planlamanızda düşünüyor muydunuz? Hayır. Feghouli'yi düşünüyor muydunuz? Hayır. Feghouli'nin hatta gitmesini bekliyorduk. Luyindama belki işte duruma göre iyi bir teklif gelseydi. Ama iki oyuncu da çıktılar. İşte Feghouli aylar sonra iki yüz on beş gün sonra gol attı. Ya da işte Luyindama Galatasaray formasıyla ligdeki ilk golünü attı. Çok değerli bir galibiyet. Yani bu galibiyet Galatasaray için bir üç puandan daha farklı ve fazla anlam ifade ediyor.
Kesinlikle haklısın. Şimdi Feghouli'nin performansı evet zaten son zamanlarda yine artan bir performans olduğunu görüyoruz. Bu maçta da büyük katkı sağladı ama Luyindama konusunda evet belki skor anlamında bir katkı sağladı. Yine de oyun anlamında çok fazla Galatasaray taraftarını mutlu eden bir Luyindama yoktu sahada diyebiliriz.
Şimdi Luyindama her maçta bir iki tane böyle saçmalama, saçmaladığında da o saçmaladığı şeyin kalenizde gol ya da ne bileyim kart, ciddi bir tehlike olarak çıkma tehlikesi var.
Evet.
Yani böyle bir saatli bomba gibi duruyor.
Hı hı.
Ama genel olarak baktığında Bizim o ilk geldiğindeki ya bu oyuncu neymiş böyle? O Galatasaray on beş yirmi milyon euro çok rahat kazanır dedirten Luyindama'ya dönüş sinyallerini ufaktan vermeye başladı.
O artık yok. Evet. Hmm.
Bu önemli. Çünkü ağır bir sakatlık yaşamış. Bu ağır sakatlık sonrası toparlaması zor. Bir hayatında bulamayacağı bir fırsat. Yani belki de bir başka takım arkadaşı için hoş olmayan bir hadise ama onun için de bir fırsat e, oldu. Luyindama bu saatten sonra denklemde yeniden var. Ama yerini de garanti görmesin. Çünkü ben Galatasaray kadrosunu düşünürken, üzerinde çalışırken Alparslan'ın da bu denklem içinde yer alması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Evet, katılıyorum. Luyindama bazen e, taraftarı saç baş yoldurtabiliyor. Ama bazı özellikleri de onu farklı kılabiliyor. Attığı gol özelinde demiyorum. Ama Luyindama zaten savunmada da o hava hakimiyetine sahip. Sadece bazen böyle savunmada işte e, oyunu, topu oyuna sokarken gereksiz yere işleri abartmasına gerek yok. Çünkü yetenekleri belli, oyun kapasitesi, zekası belli, oyun görüşü belli.
Hı hı.
Sergio Ramos'la ondan kimsesiz bir Ramos falan olmasını beklemiyor zaten. Sen Luyindama'sın. Senin yapacağın şey budur. Daha fazlasını yapma. Yani o toplu oyunlar falan girme. O işlere girme sen. Mesela Nelson'a yok sen yap.
Hı hı.
Sen şimdi Nelson da yirmi iki yaşında, Luyindama'dan küçük ama Nelson'a baktığında bir olgunluk görüyorum. Zeka görüyorum. Bir teknik görüyorum. Oyuna girişte topu kesinlikle öyle.
Daha güven veren bir oyuncu bir kere.
yirmi iki yaşında ama iki yüz küsur resmi maçı var. Zaten adamın altyapısı da sağlam. O yüzden Luyindama sen biraz da frene bas. Yapacağını yap. Daha fazla işlere girme. Burnunu sokma.
Hı hı.
Böyle daha güzel. Ama girersen çünkü bazen böyle ya onun şanssızlığı. Mesela İsmail Köybaşı bir hata yapıyor, gol olur. Yani böyle oyuncuların böyle şeyi vardır. Böyle şanssızlıkları, uğursuzlukları vardır.
Evet, evet, evet.
Luyindama'nı da ben böyle görüyorum. Artık Galatasaray için Luyindama denklemin içerisinde. Attığı gol çok önemli. Luyindama'yı da kendine getirecek, motive edecektir. Keza Feghouli de öyle. E, o yüzden Hatay maçı e, Galatasaray için hem moral oldu hem de gençler e, bu saatten sonra yeni bir takım iseniz en başta biraz e, o şeye ihtiyacınız vardır. Yani o geçiş sürecinde morale, galibiyetlere ihtiyacınız vardır.
Hı hı.
O yüzden değerli bir galibiyet.
Şüphesiz ki çok değerli bir galibiyet ama Nevzat, şöyle bir durum var. Yani benim aslında sormak istediğim soru şu ki sen oyunundan memnun musun? Yani ilerisi için umut veren bir oyun mu? Çünkü e, maç başlamadan önce kadrolara baktığında, evet, ama maç e, başlamadan önce kadroya baktığında şimdi Galatasaray'ın kadrosu çok daha iyi gözüküyor Atakaş Hatayspor'a göre ve belki de e, izleyiciler de, ben de kendi adıma konuşayım, daha üstün bir oyun e, bekliyoruz Galatasaray adına.
Ben iyi ama söyledim. İyi sinyaller aldım dedim. Hı hı. Ama şimdi bak Neslihan.
Yine de zor bir galibiyet baktığında.
Bak sana Neslihan diyorum. Bazen karıştırıyorum.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Kusura bakma.
Bazen karıştırmıyor, genelde hep karıştırıyor.
Ama sen Neslihan'sın. Bir tanesin yani.
Neyse.
Sen Neslihan'sın.
Tamam.
Şimdi Neslihan, Yani Galatasaray'da taşların yerine oturması biraz zaman alacak. Şimdi takımın yüzde kırkı yüzde ellisi zaten yeni ve genç oyunculardan kurulu.
Hı hı.
Şimdi ve ambiyansı stat'tan falan hiç bahsetmiyorum. Çünkü hani orası insanı şey yapmaz. Hani böyle e, bir şeyi götürsen, hani tiyatro oyuncusunu götürsen orada motive olamaz. Yani öyle bir şey ambiyansı var ya oranın.
Evet, evet.
Hakikaten kötü bir şey var.
Hı hı.
E, bu bakımdan Galatasaray için şu an ihtiyacı olan şey zaman. Ve bu takım taşlar yerine oturduğunda iş yapacak ve tabanca gibi bir takım olacak. Ha, eksikleri var mı, falsoları var mı, sıkları var mı?
Hı hı.
Var. Ama takımın geneline baktığında Neslihan, şimdi sağ bekte bu ay Galatasaray'a bir milyon euroya gelmiş, dört yüz bin euroya oynayan ve hakikaten de sağ bekte bir dinamo gibi gidip gelen, enerjisiyle, vücut diliyle çok sempatik gözüken, belki ileride çok böyle enteresan hatalar da yapacak ama yaparsa yapsın dedirten bir performans.
Bence çok iyiydi.
Hani yapacaksa bu adam yapsın.
Evet, çok iyiydi.
Hani üç maç iyi olup bir maçta kötü oynama kredisi olabilir. Van Aanholt'a bakıyorsunuz, hücumda sorumluluk almaya çalışıyor. Onun o tekniği, oyun zekası, kapasitesi bence ileride Galatasaray'a çok faydalı olacaktır. Nelson cuk oturdu, onu gösteriyor. Ben bu orta sahayı iyi niyetli genç çocuklar üzerine Cicaldau da doğru koşuları var ama iyi ki de şeyi görüyorum yani Cicaldau demişken iyi ki de on numarayı almamış. on numara alsaydı biz bu çok hayal kırıklığı ile bir başlangıç olabilirdi. Cicaldau farklı bir oyuncu. Cicaldau zamanla o doğru koşuları ki doğru koşusu golde atılan golde, Feghouli'nin attığı golde çok doğru bir koşusu var. kırk metrelik doğru bir koşusu var. Bu benim için değerli. Ama şu ana kadar bir fark yaratacak Galatasaray'da o yaratıcı kreatifliğe sahip midir? Biraz daha beklemekte fayda var.
Çok seninle aynı fikirde olamadım bu konuda. Cicaldau'dan ben pek bir şey anlamadım performansından.
İşte o yüzden dedim iyi ki hayatının en doğru kararını almış ve on numarayı almamış. on numarayı alsaydı bugün yerden yere vurulurdu.
Hmm.
Çünkü on numarayı giydiğinizde de bırak şeyi, Galatasaray'ı. Bugün e, köyler arası futbol turnuvası olsa on numarayı giyen adama <laughs> hani bu ha, böyle bakarsan on numaradan bir şey beklersin yani bir sihir, bir, bir sihir beklersin.
Forma olarak anladım. Hı hı. Tabii üzerinde bir sorumluluk oluyor ister istemez. On numara. Evet. Evet. O isabetli olmuş yani.
O yüzden kendi adına doğru bir karar ama tahminim şu: orta sahada Galatasaray'ın bir dirence, bir lidere ihtiyacı var.
Hı hı.
Bu orta saha Taylan, Berkan, Cicaldau sempatik genç oyuncular, yetenekli oyuncular, gelecek vadeden oyuncular ve ileride çok para edecek oyuncular ama orta sahada bir beyine ihtiyacınız var.
Liderlik özelliği yok.
Bu beyin illa Melo olmak zorunda değil. Orada sorumluluk alacak, takıma liderlik yapabilecek, takımı yönlendirebilecek ve fizik olarak da takıma direnç katabilecek. Çünkü Galatasaray orta sahası şu halde biraz ultra light bir orta saha.
Hı hı.
Bu light orta sahayı biraz daha işte Souza'nın Jose de Souza'nın bir başka versiyonunu Galatasaray'da mutlaka gerekiyor. Bunu bence değerlendirecekler. Yani Galatasaray'ın şu an ihtiyacı yokmuş gibi gözükebilir ama net bir altı numara ihtiyacı var.
Hı hı.
O altı numarada takıma liderlik yapabilmeli.
Altı numara.
O özelliklere sahip olabilmeli. Ben teknik kadronun bunu değerlendirdiğini de düşünüyorum.
Hı hı.
Zamanda gösterecektir ki Galatasaray'ın transferde önemli hamleleri de olacak.
Evet, konuşacağız onu.
Genel olarak bu şeyi görüyorum. Yani orta sahada böyle bir gereksinim mutlaka e, karşılanmalı.
Hı hı. Fatih Terim'in oyunu yönlendirmesi nasıl buldun? Çünkü zaman zaman riskler aldı yine. Orta sahayı boşalttı. Ki Fatih Terim zaten risk alan bir teknik direktör ve genelde işe de yarar aldığı riskler.
Şimdi tek e, Fatih Hoca dışında dünyada Mourinho, Guardiola, Klopp, Bielsa kim olsa maçı Ömer Bayram'ı alsaydı muhtemelen bir homurdanmalar falan olurdu tribünlerde. Yani ne oluyoruz Bielsa ya da Mourinho ne yapıyorsun işte Guardiola. Ama dünya üzerinde bunu yapabilecek bir adam varsa bu da Fatih Terim.
O da Fatih Terim mi?
Onun kredisi var. Ömer Bayram'ı oyuna alabiliyor. O Ömer Bayram'ı oyuna etki edebilecek ortayı yapabiliyor. Çünkü eminim benim gibi herkes Galatasaraylıların tamamına yakını.
Hı hı.
Ömer Bayram'ın yakın çevresi dışında herkes. Ya o dakikada bir kurtarıcı olarak Ömer'in oyuna girmesini biraz yadırgamış olabilir. İşte Fatih Terim farkı da bu. Ben hocayı da formda buluyorum. Yani gerek açıklamalarına baktığımızda gerek müdahalelerine baktığımızda bu sezona diğer sezonla son iki sezon kaybedilen iki sezondan farklı olarak kendisini saha içine daha fazla motive etmiş bir Fatih Terim görüyoruz. Sadece yönetimin değişmesi işte Fatih Hoca'nın motivasyonuyla açıklanacak bir durum değil. Fatih Hoca aynı zamanda bu sezon sağ dışı faktörlere çok fazla kafayı takmıyor.
Yeni planlamayla. Evet.
Onu üstlenen yönetim ve başkan var. Yani yönetimle koordine olmasının sebebi, daha doğrusu yönetimle koordine olmasının meyvesini de alıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Yani yönetim tamamen Fatih Hoca'nın enerjisini boşa harcayacak konuları üstlenmiş. Orada üzerine düşen ve yapması gereken şeyleri fazlasıyla yapıyor. Çünkü Fatih Hoca geçen sezon yani gereksiz yere enerji harcıyordu. Saha dışına konsantre oluyordu. Birilerine cevap veriyordu. Bu da motive olmasını engelliyordu. Şu an tamamen saha içine odaklanmış. En ince detayları görüş.
Tamamen aslında kendi işine odaklanmış durumda şu anda.
Yapması gereken bu.
Yapması gereken dediğin gibi.
Onun kısa sürede ancak kaymağını yemeye başladı.
Hı hı. Diagne'yi konuşmak istiyorum Nevzat. Diagne de yine eleştirilen isimlerden bir tanesiydi. Tabii ki önceki zamanlara bakarsak oyunda var olmaya çalışan bir Diagne görüyoruz ama yine konuştuğumuz bir şey var ki işte birazcık tırnak içinde söylüyorum bencilliğiyle e, ön planda olan bir oyuncu. Çok fazla e, takıma katkı sağlamaktansa işte kendi vurmayı tercih ediyor vesaire ve bu durum taraftarların birazcık sinirini bozuyor diyebiliriz. Neler söyleyeceksin?
Ben bu sene biraz sempatik geliyor Diagne. Yani bunu bir önceki sezon yapsa çok daha farklı karşılanabilirdim. Diagne'den ne alabileceğinizi kestiremediğiniz enteresan bir oyuncu. Bazen dokuzluk oynuyor, bazen üçlük oynuyor. Yani bir dengesi, bir şey yok, ortası yok. İşte ben Diagne bana bu sezon bunu verecek Tam gol atar, sana maçta kazandırır. Rakip savunmaları çok da rahatsız eder. Ama yani Diagne büyük bir takımsanız, zirveye gidiyorsanız, şampiyonluk hedefliyorsanız bana daha net fikirler verebilecek bir golcü lazım. Yani ben Diagne'yi beğeniyorum ama yarın Diagne'nin ne yapacağını kestiremiyorum.
Hı hı.
Bir maç bir bakmış saha içerisinde bir garip olayın içerisinde yer almış. Takım arkadaşıyla tartışmış. üç maç işte penaltı kavgası yaşamış bilmem ne. Ya böyle garip garip işler ve formsuzluklar da görebilirim. Ama birkaç maç böyle çok ekstra goller de izleyebilirim. Şimdi bu belirsizlik bana göre değil. Bence büyük bir takıma göre değil. Siz büyük bir takımsanız sizin sezon içerisinde o pozisyonda ne alabileceğinizi üç aşağı beş yukarı kestirmeniz lazım. O yüzden Diagne bana göre risk. Galatasaray taraftarı için şu an sempatik gelebilir. Ama sezonun geneline vurduğumuzda şu aşamada Diagne psikolojisine sahip, biraz da mental problemler de yaşayabiliyor. Git, gel gitleri olabilen bir oyuncu. Daha dengeli ve tutarlı bir oyuncu tercih ederim. Muhammed bu konuda bence Muhammed'in kazanması daha Galatasaray'ın daha hayrına. Muhammed çok daha özel bir oyuncu. Bana çok daha ilerisi için umut vaat eden bir oyuncu ama şu an
En azından daha fazla ne yapacağını bildiğim bir oyuncu.
evet şu an işte o Diagne'nin dengesizliği tırnak içinde, o belirsizliği bazen hakikaten rakip savunma üzerinde de çok güçlü etki yaratıyor.
Diagne risk.
Yani rakip savunmanın dengesini de bozan bir adam. Çok güçlü bir oyuncu. Fiziksel olarak artık İngiltere'den antrenman da yedi, kendini de geliştirdi.
Tabii, illaki.
İngiltere'den bir, bir takım şeyleri kazanarak geldi. Bunun avantajlarını da görüyor. Ama dediğim gibi siz sonunun ne olacağını kestiremediğiniz bir yolculuğa böyle bir futbolcuyla çıkar mısınız? Bu işin sadece sportif kısmı değil. İşte ne bileyim psikoloji kısmı var. Başka etkenler var. Bunları göz önünde bulundurmanız lazım. Risk. Yani büyük bir risktir.
Hı hı.
Muhammed bu yüzden kazanılmalıdır. Bir diğer nokta ise Fatih Hoca'nın bu noktadaki önceliği Halil Dervişoğlu'dur.
Evet.
Halil'in olma sebebi tamamen Halil'in Muhammed'den fazlası mı var, eksi mi var? Yani golcülük olarak Muhammed çok daha ileride. Ama Halil'in altyapısı Hollanda. Şimdi bir teknik direktör Fatih Terim şu an takımında pas istasyonu görevini üstlenebilecek. Yeri geldiğinde bir orta saha oyuncusu işte oyun kurabilecek, o takıma yönlendirebilecek, pasları verebilecek, takım içerisinde ikili e, varyasyonları yapabileceği, işte Kerem'le koordinasyon uyumunu hatırlayın geçen sezondan.
En önemlisi takım oyuncusu olabilecek.
Ha, bunu mesela yapabiliyor Halil.
Evet.
Altyapısı Hollanda olduğu için, o eğitim aldığı için. Diğeri Muhammed çok daha yetenekli ama altyapısı Mısır. Şimdi Muhammed'in hani niye Muhammed şimdi oynamıyor ya, ya da niye ilk geldiği gibi değil? Değil. Çünkü Muhammed'in biraz daha öğrenmeye ihtiyacı var. Biraz daha gelişime. E, bunun için de o zaman ve sabır mutlaka göstermeli. Çok özel bir oyuncu. Gol vuruşu çok özel ama forvet oyuncusu, en uçta oynayan bir oyuncu için çok iyi olmak, işte çok golcü olmak, işte ne bileyim topa iyi yükselmek, darbeli vurmak yetmiyor. Yeri geldiğinde Bir orta saha oyuncusu özelliklerini, takımla paslaşmasını, bunları da gösterebilmeli. Muhammed'in eksi yönü bu.
Evet.
Background, altyapısı.
Kesinlikle öyle. Şimdi Galatasaray bu hafta Kasımpaşa ile karşılaşacak. Daha sonra zaten bir e, milli ara olacak. Milli araya girilecek.
Öncesinde de Randers maçı var tabii.
Evet, tabii öncesinde de Randers maçı var. Bunlarla alakalı yani milli araya girene kadar yine en azından işte e, bu iki maçta zaten altı puan topladı. Kasımpaşa maçında kayıpsız getir- geçirmesi şüphesiz ki bir avantaj olacaktır.
Hı hı.
Onunla alakalı neler söyleyeceksin?
Tabii ki moral, ligde bu dönem geçiş süreci yeni takımlar için, Galatasaray için ihtiyacı olan şeyler tabii ki kazanmak ve o milli arada daha da kendini geliştirebileceği antrenmanları mutlaka yapacaktır ama şu an Galatasaray'ın önünde bir Avrupa maçı var. Avrupa maçları Galatasaray'ın ağır favori olduğu, ilk maçtan avantajlı dö- döndüğü bir ortamda Kasımpaşa stadında olacak bu maçta. Tamamen Galatasaray'ın isteği ve arzusuyla bu arada Kasımpaşa'da neden olimpiyat hani Karagümrük mü izin vermedi muhabbetini bir açıklık getirelim.
Değil, evet. Hı hı.
Galatasaray kulübü maçı Kasımpaşa stadında oynanmasını bilinçli olarak istedi. Çünkü Kasımpaşa stadında bir atmosfer ambiyansı yaratmak yani az bir seyirciyle de mümkün. Ama Olimpiyat stadında yok.
Hı hı.
Yani onu sağlayamıyorsunuz. O aradaki fark bu. Bu nedenle maç Kasımpaşa stadında olacak. Lig maçından önce tamamen Avrupa maçına odaklanmış bir Galatasaray var. Lig içinse bu sezon daha garanti giden, hani ligin başında genelde Fatih Terim takımlarında şöyle bir özellik vardır. Ligin başında çok fazla önemsenmez. İşte biraz daha böyle rahat hareket edilir ve puanlar kaybolur ama ligin ikinci yarılarında ciddi alan, işte seri galibiyetler alan bir Galatasaray. Şimdi Galatasaray'a bak da ligde öyle ya da böyle sekizde sekiz yapmış geçen sezonla birleştirildiğinde.
Doğru.
Bu da önemli bir yüzdedir. Bu sene, geçen sene o bir golün hesabı yapılmış ya, bu sene bir puan hesabı yapılıyor. Ya puan tabii ki gol daha önemli bir ince detay ama belli ki bu sezon herkes böyle saldırıyor. Yani Fenerbahçe yedi senenin verdiği bir açlık var. Trabzonspor yılların getirdiği bir özlem var. Beşiktaş geçen sezonki şampiyonun üzerine para harcamış.
Yakalamış oldukları bir hava var. Tabii.
Bir hava var, artı oyun, yeni transferleri var. Şimdi herkes istiyor. Herkes aç. Yani böyle bir ortamda puan kayıpları ligin o ilk yarılarında telafisi mümkün olan telafisi mümkün olan o puan kayıplarını bu kez şey yapıyorlar.
Hepsi çok önemli olacak.
Daha ciddi yaklaşıyorlar.
Hı hı. Çok telafisi yokmuş gibi davranıyorlar, evet.
O yüzden kesinlikle sanki böyle bir, bir puan kaybetse onun devamı gelecekmiş gibi böyle bir psikoloji var. İlk maçında çok zaten önemsiyor Galatasaray, onu söyleyelim. Galatasaray açısından artık bu saatten sonra tabii bu geçiş sürecinde önemli olan Avrupa'da yoluna devam etmek, ligde galibiyetler almak ama her şeyden önemlisi Galatasaray'ın o milli arada en azından transferlerini, o zaten bir yedi Eylül arası da transferlerini yapılacağını Fatih Hoca açıklamıştı. Negatif bir tablo söz konusu değil ama işte her şey o kadar ince bir çizgide ki dün o gol gelmese seksen sekizde bugün belki de çok daha farklı şeyler konuşuyor olabilirdik.
Evet.
Eyvah diyorduk.
Önemli. Çok önemliydi.
Eyvah diyorduk. İşte hayat böyle bir şey. Yani başarı ve başarısızlık arasındaki ince çizgiye Çok güzel bir örnek Fenerbahçe Antalya maçı.
Evet.
Pereira bir anda işte normal olarak, ama diğer taraftan Galatasaray maçına baktığımızda da Luyindama o golü atmasa bugün Fatih Hoca'nın değişiklikleri, Luyindama, Ömer Bayram belki de yerden yere vuruluyordu.
Tabii. Evet, tamamen bambaşka bir şey de konuşuyor olabilirdik. Şimdi biraz önce transferler dedin. Transferlere devam eden bir Galatasaray var ki artık Morutan geldi diyebiliriz, değil mi? Bugün bildiğimiz kadarıyla e, sağlık kontrolünden geçecek.
Kesinlikle. Hoca da açıkladı.
Hoca da açıkladı. Neler söyleyeceksin? Galatasaray'a katkı sağlayacak mıdır?
Ön tarafta kabul edelim ki Galatasaray'ın hala bir yaratıcılığa, bir zekaya, bir tekniğe, dinamizme, enerjiye ihtiyacı var. Morutan da on milyon, on beş milyonluk Morutan'a hayır derdim ben de herkes gibi. Ki Galatasaray da hayır dedi. Bir satranç gibi bence çok iyi oynadılar ve oyuncunun rakamı yarı yarıya düştü.
Evet.
Umut vaat ediyor mu? Ediyor. Yetenekli bir oyuncu. Fatih Terim de bu tarz oyuncuları seviyor. Galatasaray'ın bir on numaraya da ihtiyacı vardı. Morutan bu özellikleriyle teknik ekibin yıllardır takip ettiği bir oyuncuydu. Ön tarafta Galatasaray'ın ihtiyacı olan kreatifliğe fazlasıyla sahip bir oyuncu izlenimi veriyor. Ters ayakta oynaması sahada, yeri geldiğinde on numara pozisyonda oynaması, bunlar Galatasaray için önemli bir avantaj. Böylesine bir genç, dinamik takımın eksik parçalarının en başında gelen bir özelliğe sahip. Ben Morutan'ın Galatasaray'a çok faydalı olacağını düşünüyorum. Galatasaray'da gelişeceğini düşünüyorum. Takımın gelişimini hep beraber büyüdüğünü hep beraber izleyeceğiz. Yani Galatasaraylılar bir taraftan bu futbolcuları izlerken diğer taraftan onların büyüdüğüne, geliştiğine, Boy'un, Berkan'ın, Cicaldau'nun, Morutan'ın ona da şahitlik edecekler.
Hmm. İleriye dönük bir kadro olduğunu söyleyebiliriz.
İleriye ve böyle takımları Galatasaray taraftarı da sever, futbol kamuoyu da sever.
Evet.
Daha sempatik. Yeni, yeni takım her zaman zaten caziptir.
Hı hı. Sevilir. Evet.
Onun sempatikliği var. O takıma karşı Galatasaray taraftarının kredisi de olacaktır. Morutan da açıkçası Galatasaray tribünlerini heyecanlandıran bir isim olarak dikkat çekiyor.
Evet.
Cicaldau'yla beraber ismi ilk gündeme geldiğinde taraftar da ilk günden beri Morutan diyordu. Oyuncu da Galatasaray'a gelmek çok istedi. Galatasaray da bu süreci çok iyi yönetti. Ga- Kesinlikle öyle.
Sonunda kavuştu transferine. <laughs>
Ee, yani çok önemli bir hamledir Morutan.
Hı hı.
Bakalım görelim derim. Hani daha farklı hesaplar, niyetler vardı. Belki de Galatasaray'ın hani düşündüğü ilk isim değildi ama şartlar sizi bu noktaya getirdi. Ben bardağın dolu tarafından bakmak istiyorum. Morutan'ın Galatasaray'da hem sportif olarak hem oyuncu olarak gerçekten çok büyük etki yaratacağını düşünüyorum. Ama diğer taraftan da ekonomik olarak baktığımızda da böyle hamlelere ihtiyacınız var. Galatasaray bu transferleri yaparken oyuncuların yıllık ücretlerinin düşük olmasını da göz önünde bulunduruyor. Belki işte bonservisler eleştirilebilir ama bonservislerin de uzun vadeye yayıldığını görecek olursak Galatasaray açısından doğru planlama yapıldığını söyleyebiliriz. Bir son not, gidecekler konusunda daha doğrusu söyleyeyim. Falcao ilk günden beri, hatta ben bundan iki üç hafta önce bir ay süre istedi gidecek dediğimde yani millet nasıl yani niye bir ay falan gidecekse bugün gider falan diyordu.
O sürenin sonuna doğru geliyoruz dikkat edersen.
Evet, bu arada Hatayspor'da kadroda yoktu Hatayspor maçında.
Yoktu. Ha, dikkat edersen o sürenin sonuna geliyoruz. Falcao gidecek. Yani bunu eşinin illa paylaşım yapmasına gerek yok. Bunu yöneticiler de söylüyorlar. İşte birebir sohbetlerde de ilk günden beri Falcao'nun bu konuda kendilerine iyi, olumlu yaklaştığını, sıcak yaklaştığını belirttiler. İkinci yok, yok.
Kiralanacak mı peki Falcao?
Zaten hani son senesi olduğu için gider ama bir bonservis geliri olmaz.
Hı hı. Bonservis geliri olmaz, tamam.
Olmaz. Feghouli kalacak. Feghouli ile yeni bir sözleşme yapılacak. Gidecekler arasında burada en yakın ihtimal Babel'dir. Falcao'dan sonra gidecek ikinci oyuncu olarak biz Babel'i göreceğiz. Bunu bugün işte paylaştığı keme işte gidiyorum şeyiyle, mesajıyla, paylaşımıyla açıklamıyorum ama mantık olarak da bunu söylüyor. Sürekli olarak başkan ve hoca gidecek oyunculardan bahsediyor. Gelecekler de var. Gelecekler sadece işte Morutan'la sınırlanmaz. Galatasaray mutlaka dediğim o orta sahaya takviye de yapar.
Evet, daha devam ediyor zaten.
Belki bir golcü transferi, hayırlı transferini de bekliyorum ben. Ama gidecekler kısmında belirginleşen iki tane fotoğraf var. Bir noktada Falcao, diğer tarafta da Babel.
Babel. Çok teşekkür ederim Nevzat verdiğin bilgiler için.
Rica ederim.
Nevzat Dindar'la Sarı Kırmızılardaki son gelişmeleri değerlendirdik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.